Merhaba arkadaşlar, Eğitim Vadisi yayınlarından hazırlamış olduğum üçgende alanla 5. derse geçtik arkadaşlar. 5. derste sorular çözmeye devam edeceğiz. Bazı özelliklerimiz kaldı, onları da vereceğiz arkadaşlar. Şimdi örneklerden devam edelim şimdi arkadaşlar. Bakalım. Ne diyor? ABC bir üçgen, AD eşittir DB. Şunlar birbirine eşitmiş. AE eşittir EC. Tamam. Evet. GDE 12 cm kare. GDE şurası yani 12 cm kareymiş arkadaşlar. Alan ABC'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi bu ikisi de kenarortay olduğuna göre şurada ne vardır? K'ya 2K oranı vardır değil mi arkadaşlar? Bu oranı kullanacağız şimdi. Çünkü aynı tepeden çıktığı anda ne diyorduk? Taban oranları alan oranlarına eşitti. Yani burası 12 ise, şu alan 12 ise şu yazacağım alan nedir? Diğer alan EGD C üçgeni 24'tür alanımız arkadaşlar. 12 ile 24'ün toplamı, yani şurası nedir? Şurası kaç oldu? 36 oldu değil mi? 36 ise tabanlar eşitse alanlar eşittir. Aynı tepeden, hep aynı tepesine bakacaksınız aynı arkadaşlar. Aynı tepeden çıktığı müddetçe taban oranları alan oranlarına eşittir diyoruz. 36 ise burası da 36'dır. Şimdi farklı bir kalemle bir daha çiziyorum arkadaşlar. Bakın şu kısım, sarıyla gösterdiğim kısım ne oldu şimdi? 36 36 72 oldu. Burası 72 ise şurası da 72'dir diyoruz arkadaşlar. Çünkü tabanlar eşittir ve aynı köşeden çıkmış. Yani cevabımız nedir alan ABC'miz? 72'dir diyoruz. Santimetre kare. Geçiyoruz bir diğer soruya. Hemen burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Verilenleri 3K'ya 2K şeklinde yazalım. AE neresi? Şurası 3K. Tamam. ED neresi? Şurası 2K. Alan ABC 60 santimetre kare ise diyor. BCD nedir diyor arkadaşlar. Şimdi 3K'ya düşen 60 santimetre kare ise alansa arkadaşlar 2K'ya düşen arkadaşlar 40'tır. Öyle diyebiliriz. Yani 3K'ya 60 düşüyorsa 2K'ya ne düşer? 1,5 kat olduğuna göre 40 düşmesi gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Geçelim bir diğer soruya. ABC dik üçgen demiş. DE eşittir EC demiş. Tamam. Şekilde taralı bölgelerin alanları toplamı 20 cm kare olduğuna göre BC kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şu eşitliği kullanacağız tabii ki. 20 cm kare. Şu ikisinin alanları toplamı 20 cm kare ise BC'ye bakalım. Şuraya S1 diyeyim. Şuraya da S2 diyeyim. Neymiş? S1 artı S2.
20 santimetre kare. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada eşitlik varsa şu şekilde çizdiğim anda şunun yüksekliği de 5 olur. Çünkü eşitlik varsa, yani şöyle yapayım. Benzerlikte görmüştük hatırlarsanız. Şu şekilde. Şu iki parça birbirine eşit. Burası da dikse arkadaşlar. Burada ne vardır? Benzerlik, hatta eşitlik vardır. 5'e 5'tir diyebiliriz. Şimdi ikisinin de yüksekliği 5 olduğuna göre alan ne olacak? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den şu alan, tabanla mesela A diyeyim şuraya, şuraya da B diyeyim. A artı B dediğimiz zaten nedir? BC kenarıdır. A artı B'nin çarpımı yükseklik, yani 5 ile çarpımının yarısı bize neyi vermesi lazım? 20'yi vermesi gerekiyor arkadaşlar. 2 ile çarparsak 40, 5'e bölersek 8 olur. A artı B'miz ne olur arkadaşlar? 8 olarak cevabı bulmuş oluruz. Diğer bir soruya geçtik. Şu verilenleri önce bir yazalım. Ne yapalım? Şuraya K diyelim. Şuraya 2K diyeceğiz. Getirip yerine yazalım. DE neresi? K. BC neresi? Şurası 2K. Tamam. 2K. Şuraya N diyeyim mesela FA'ya. FA nerede? Evet şurada N diyelim. CF ne oldu? 2N oldu. Şimdi bu oranları biz ne yapacağız? Alan oranında da kullanacağız aynı arkadaşlar. FDE'nin alanı neymiş? 12 santimetre kare. Şurası 12. Arkadaşlar K'ya 12 düşüyorsa bakın. K'ya 12 düşüyorsa 2K'ya aynı tepeden bak görüyor musunuz? Şu tepeden F tepesinden çıkıyor. O zaman 2K'ya ne düşecek? 24 düşecek. Bak büyükçe yazıyorum. 24. O bölgenin tamamına 24 düşecek. Şimdi 2N'ye 24 düşüyorsa şimdi şuradaki tabana bakacaksınız arkadaşlar. Şuraya 24 düşüyorsa 2N'ye taban 2N'ye 24 düşüyorsa aynı tepeden çıktığına göre N'ye de ne düşecek arkadaşlar? Gayet basit yani. N'ye 2N ise 12'ye 24. Bu şekilde ne yapacağız? Bulacağız. Toplam alan ABC'miz ne olacak? 36 santimetre kare olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Diğer bir soru. 15, 15. Burada bir açıortay varsa arkadaşlar şu şekilde açıortay kuralını hatırlayacaksınız. Ne yapıyorduk? Bir yükseklik çiziyorduk. Buraya da 4 yazabiliriz. 15, 75, 90 üçgeninin bir özelliği vardı arkadaşlar. Söyleyeyim. Taban yüksekliğin 4 katıydı. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? Şu BD kenarı. BD kenarı 4 katı 16 olacak. Alan CBD'yi soruyor. Tamam, hemen bulalım. Alan CBD taban 16 çarpı yükseklik bölü 2'den 8 kere 4 32 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. Benzer bir soruyu arkadaşlar çözmüştük. Bu soruyu ben size bırakıyorum arkadaşlar. Bir sonraki soruları bitireyim diye onu söyleyeyim. Bu sorunun aynısından aşağı yukarı çözmüştük diyebiliriz. Evet, geçelim.
8 kök 3 verilmiş. Açıortay verilmiş. 30 derece verilmiş. Tamam. Hemen 30 derece verildiğine göre karşısı ne olacak? Burası 8 olacak. Şu kısım ne olacak arkadaşlar? 16. Yani 30 60 90 üçgenin kurallarını anında uygulayabiliriz burada. Şimdi arkadaşlar alan BDE'yi soruyor. Yani şu kısmı soruyor bize. Tamam mı? Şu kısmı. Burası S diyelim. Şimdi arkadaşlar açıortay verilmiş. Şurada kenarortay varsa şu parça da onlara eşittir değil mi? Yani şurası da 8. Oo bakın. 8'e 8. 8 8 ise ikizkenar üçgende açıortaysa burası diktir arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Açıortaysa orası dik. Yani şurası da S'tir. İkizkenar üçgen ya. S. S, S. Şurası ne yapar? 2S yapar. Çünkü tabanlar eşitse alanlar da eşittir diyoruz. Aynı tepeden çıktığı için. Şimdi 4S'imiz nedir? Ona bakalım. 4S alanımız. Neydi alan? 8 çarpı dik kenarların çarpımının yarısı olacak. 8 kök 3 bölü 2 diyeceğiz. Buradan şu sadeleşir 4 kalır. Şu 4 ile şu 4 de sadeleşir. S kalır sadece. S eşittir 8 kök 3 olarak alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız 8 kök 3 santimetre kare diyebiliriz. Bir diğer soruya geçelim. K iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberinin merkezi ne demek? Açıortayların kesim noktası demek değil mi K? Tamam. KBC alanını soruyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şuradakilerin hepsine biz ne diyorduk? R diyorduk değil mi? R, R, R. Şimdi arkadaşlar burada şuraya şu şekilde yazayım. 14 ya 14S düşer. 14S diyelim. 15'e 15S düşer. Çünkü yükseklikler R, R, R yükseklikler eşit olduğu için tabanlar oranı alanlar oranı eşit olacak. 13S düşer. Yani toplam ne oldu? 13, 15 daha 28, 42S. 42S dediğimiz alan ABC. Bunu bir yere not ettik şimdi. Bu notumuz dursun. Şimdi alan ABC'yi de bulmak zorundayız ki 42S'ten eşitleyeceğiz şimdi. Alan ABC'yi hangi formülle bulabiliriz? 13, 14, 15 dediğine göre U kuralından bulabiliriz. U eşittir diyelim. 13 artı 15 artı 14 bölü 2. Zaten 42 bulmuştuk. Yarısı 21 yapar. Alan ABC üçgeni eşittir. Kök içinde 21 çarpı 8 çarpı 14 çıkarttım. Yani 21'den 13 çıkarttım 8. 21'den 14 çıkartacağım 7. 21'den 15 çıkartacağım.
6 olarak bulacağız. Şimdi bunların kök dışına çıkartmak için aynı çarpanları da yazmamız lazım. 7 çarpı 3. Sanki bu soruyu daha önce çözmüşüm gibi. 2. Yani şu kısmı daha önce çözdüm. Şuna benzer bir yeri. 7 çarpı 2 çarpı 3. Tamamıyla aynı değil de. Şimdi her iki tane olanlardan çıkartacaktık değil mi? Mesela 7'ler ortak. O zaman 7 diye çıkartacağız. 3'ler ortak. 3 diye çıkartacağız. Şu 2'ler ortak. 2 diye çıkartacağız. Zaten 4'te yalnız kaldı ama 4 zaten karekök dışına 2 diye çıkar arkadaşlar. Bunlar çarparsak 21, 84 yapar. 84 yani tüm alan ABC'miz neymiş? 84'müş. Bu aynı zamanda 42S eşitti. 42S eşittir 84'ten. S buradan 2 çıkacak. S'i 2 bulduk ya. KBC dediğimiz şu taralı alan kaç S'ti? 14 S'ti. Bize 14S lazım yani anlayacağınız arkadaşlar. S'de 2 bulmuştuk. Yani cevabımız nedir? 28'dir diyoruz arkadaşlar. Herhalde anlaşılıyor. Geçelim bir başka bir özelliğe. Çok önemli bir özellik değil ama yani bu özelliği bilseniz de bilmeseniz de bu böyle bir soruyu çözersiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Alan ADE yani şu alanla şu büyük alanın oranı şu iki kenarın çarpımından kaynaklanıyor arkadaşlar. M çarpı N küçük alandan, büyük alanda C çarpı B şeklinde, şurası C alıyor. Şurası da B alıyor arkadaşlar. C çarpı B şeklinde oranlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım bu soruda var herhalde bu şey. AD ne demiş? DB'nin iki katı. DB'ye K diyeceğiz. Şuraya K dersek şuraya 2K deriz. K'ya AD'ye 2K diyorum. Tamam. Ondan sonra AE eşittir EC. Tamam. N'ye N diyelim. Neydi? Alan ADE. Şurası 16'ymış. Neydi? Alanlar oranı 16 bölü alan ABC diyelim. Alan ABC eşittir 2K çarpı N bölü, oradaki kurala göre hareket ediyorum. 3K çarpı 3K çarpı şurası 3K, şurası 2N. N'ler K'lar zaten birbirini götürdüğü için şu ikileri de birbirini götürüyor. 1 bölü 3 oranı var. 16 bölü ABC'nin alanı, üçgen yapacağız şuraları da. Eşittir 1 bölü 3. Buradan ne oldu? Alan ABC alan ABC arkadaşlar 48 olur değil mi? 48 santimetre kare olur. 16'sı burada olduğuna göre şuraya ne düşer arkadaşlar? 32 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. 32 santimetre kare olarak bizim cevabımız yazılır.
Devam ediyoruz. ABC bir üçgen. Tamam. Şurada verilenleri hemen K, 2K diyeceğiz. Ezberledik herhalde bunu artık. DB'ye K, şuraya 2K diyorum. N'ye 3N demem lazım değil mi? AE'ye N diyorum. EC'ye de 3N diyorum. Tamam. S1 bölü S2. Aynı mantık arkadaşlar. Yani çok bir şey değişmiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. 2K. Şurada S1'miş. Şu büyük üçgenin alanını bulacağız sonuçta. 2K çarpı N bölü 3K çarpı 4N değil mi? 4N. K'lar gidiyor. N'ler gidiyor. 2'ler sadeleşiyor. 2, 6. 1 bölü 6. Yani S'e şu büyük üçgenin alanı 6S'tir. Yani şuraya ne kalır? 5S olarak alt taraftaki dörtgenin alanını 5S olarak buluruz. Yani bizim için cevap nedir? S1S bölü 5S'ten S'ler birbirini götürür. 1 bölü 5 olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Aynı mantık arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Yine K'ya 2K diyelim. Başlayalım hemen. ADK AB 2K. Tamam. Ondan sonra AE eşittir EC. Tamam. Şuraya da M'ye 2M M diyelim. Aynıymış zaten. M. Evet. Alan ADE'yi soruyor. 48 verilmiş ABC. Şurası 48. Arkadaşlar burada da şu kenarların çarpımının oranı birbirine eşit olur. Çünkü şu açıyla şu açının sinüsleri, sinüsün alan formülünden hatırlarsanız sinüsler birbirine eşit olacağı için şu özelliğin aynısını, bakın şuradaki özelliğin aynısını kullanabiliriz. Onu söyleyeyim. Kullanıyorum. O özelliği kullanacağım. Neydi? K çarpı M. Onun kenarlarını yani. Yukarıdaki şuna S1 diyeyim. Daha iyi anlaşılsın. Şurada S2 diyelim. Yani S1 bölü S2 eşittir K çarpı M bölü şu aşağıdakinin kenarını yazıyorum. 2K çarpı 2M. K'lar M'ler gider. 1 bölü 4 oranı vardır. Arkadaşlar S2 dediğimiz zaten 48'di. 48 eşittir 1 bölü 4'ten. S1 eşittir 48 4'e bölersek 24 12 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Alan AD'miz 12'ymiş. Arkadaşlar yükseklikler eşitse tabanlar oranı alanlar oranı eşit olduğu gibi tabanlar eşitse yükseklikler oranı alanlar oranına yine eşittir arkadaşlar. Aynı mantık yani. Burada nedir? Alan ADB'nin DBC oranını soruyor. AB eşittir şurasıyla. AB eşittir şuna. AB eşittir BC diyor şu. Ya bakın yeşille çizdiklerim birbirine eşitmiş. O zaman bizim için nedir? Yükseklikler oranı bizim için alan oranına aynen geçerlidir arkadaşlar. Yazıyorum. ADB'nin yüksekliği 4'müş.
4'ün DBC'nin yüksekliğinin oranı, yani 6 oranı bizim için alan oranına aynen geçerlidir arkadaşlar. 2 bölü 3'tür diyoruz. Cevabımız 2 bölü 3. Gayet basit yani. Yükseklik oranı alan oranına eşittir. Niye? Tabanlar eşit olduğu için. Gelelim buraya. Hemen yazıyorduk. 3K'ya 2K diye yazarsak rahat ederiz yani. DE'ye 3K diyorum. DF'ye de 2K diyorum arkadaşlar. Şimdi bu ikizkenar üçgen olduğuna göre hemen şöyle çizeyim. Bakın şu kenarla, kırmızıyla çizdiğim şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş. O zaman bu iki kenar birbirine eşitse bizim için yükseklikler oranı alanlar oranına eşit olacak. Yani 2K 3K'ya 2S'e alanları S ile gösteririz ya, 3S oranı vardır diyoruz. Yani 5S'imiz neye eşitmiş? Alan ABC'miz 40'a, 5S eşittir 40'tan. S'i bulacağız. 8. S'i bulduktan sonra arkadaşlar nereyi soruyorsa orayı bulacağız. ABD'yi mi soruyor? ABD yani 2S'i soruyor. Alan ABD eşittir 2S'ten 2 kere 8 16 santimetre kare olarak alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki benzerlik oranının karesi alanlar oranına eşittir demiştik arkadaşlar. Tabi benzerlikte söylemiştik bunu. Burada da söylüyoruz arkadaşlar. İki üçgen benzerse alanlarda benzerlik vardır ama k kare şeklinde. Benzerlik oranının karesi şeklindedir arkadaşlar. Yani burada benzerlik oranı burası 26'ya. Önce bir benzerlik oranını bulalım. Arkadaşlar burada boştaki açının karşısında ne var? Bakın büyük üçgende 9 var. Küçük üçgende ne var? 6. Yani 6 bölü 9 bizim için nedir? K benzerlik oranına vardır burada. Çünkü diğer açılar da birbirine eşit arkadaşlar. 6 bölü 9. Şimdi arkadaşlar o zaman 6 bölü 9 oranının sadeleştirirsek ne olur? 3 ile sadeleştirirsek 2 bölü 3 yapar değil mi? K kareyi bulacağız önce arkadaşlar. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9. Yani 20'nin şuraya 20, şuraya x mi diyoruz? Tamam. 20 bölü 20 bölü tüm alan ABC. Bakın sadece x değil, bak dikkat edin. Buraya dikkat edin. Bütün alan ABC'nin bütün alanı 4 bölü 9'a eşittir diyoruz arkadaşlar. Burada sadeleştirmeleri yaparsak 4 ile 20'yi sadeleştirirsek karşılıklı 5. 9 kere 5'te ne yapar? İçler dışarı çarpımlar 45 yapar. Alan ABC'miz ne yapar? 45 santimetre kare yapar. 45 bulduk ama cevap 45 değil ki. 20'si burada. O zaman buraya ne kalır? 25 santimetre kare kalır arkadaşlar. Cevabımız x'imiz 25 santimetre karedir diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer soruya. DE paraleldir BC. Çok güzel. Bu paralellik varsa zaten benzerlik vardır. Benzerliği de hemen şuradan yazalım. 3K'ya 2K, bunu ezberledik zaten. EC'ye 3K, AE'ye 2K diyoruz arkadaşlar. Bu benzerlik oranını kullanacağız şimdi. ADE'yi 12 vermiş. 2'nin 5'e oranı 2 bölü 5 olur benzerlik oranımız arkadaşlar. 2 bölü 5 oranı bu bizim K'mızdır. K kare bulalım. 4 bölü 25'tir K karemiz. Yani 4S'e şuraya 4S dersek daha kısa yapmış olalım. 4S'e şu alan, tüm alan 25S'tir. Şu kısmı 21S kalır arkadaşlar. Dikkat edin. Tamamı alan ABC'nin tamamı 25S'tir. Tamam mı? O yüzden yukarıda 4S varsa aşağıda 21S vardır. 4S 12 ise 4S eşittir 12'den S'i buradan 3 buluruz. Tamam mı? Bize neyi soruyor? 21S'i soruyor. 21S'i soruyor. Alan DBCE'yi soruyor değil mi arkadaşlar? Yani 21S'i soruyor. 21 çarpı 3'ten 63 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Arkadaşlar bu hani o alanlar oranı 1'e 2 oranı var ya, 1 bölü 2 benzerliği. Bunun da benzerlik karesini alırsak K kare benzerliğinden 1 bölü 4 olur ya. S'e 3S olur arkadaşlar. Tamamı 4S olacağı için. S, 3S, 5S diye gider. Yani bu oranlamayı orada yazarsak S, 3S, 5S şeklinde geliyor arkadaşlar. Pratik olarak yani. Çok fazla kullanırım, bakacağız şimdi. O kuralı bakın. Şunlar birbirine eşitse, bak şunlar birbirine eşitse ve paralellik varsa arkadaşlar, paralellik de olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. DFG yani 18 paralel eksik vermiş de şurası paralel olması lazım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi 18 ise S, S, 3S, 5S diyorsunuz. Tamam mı? 3S'e 18 düşerse diyeceksiniz. S'e buradan 6 düşer diyeceksiniz. 5S'e 5 çarpı 6'dan 5 kere 6 30 santimetre kare olarak x'i bulacaksınız arkadaşlar. 8 var. Tamam. Alan ABED. ABED şurası. Bakın. Alan işin içinde alan olunca S ile göstereceğim. Bakın K ile değil. 4, 5S diyelim. 5S. Zıttını yazacağız ya. 4S yazıyorum. Bakın. 5S 4S. Şuraya 5S diyorum. Tamam mı? DEC'ye de 4S diyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar 4S'in şu üçgenin yani şu üçgenin büyük üçgene oranı şöyle yapayım. 5 9S yapar değil mi? Sadeleştirirsek 4 bölü 9 oranı var mı? Bu alanlar oranı arkadaşlar. Bak alanlar oranı K kareye eşittir. K kare eşittir 4 bölü 9'muş. O zaman K ne olur arkadaşlar? 2 bölü 3 olmaz mı? Olur. Bu bizim için benzerlik oranıdır. Benzerlik oranı 2 bölü 3 ise 8'in x'e oranı eşittir 2 bölü 3'ten diyeceksiniz. 1,5 kat artmış. X oranı olur buradan. 8'in 1,5 katı 12 olarak x'i bulursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sorularımız bitti. Üçgende alanla bu son dersimiz arkadaşlar. Bayağı bir ders anlattık. İnşallah üçgende alanı anlamışsınızdır. Çünkü üçgende alanı anlayan bir kişi zaten bütün konuları, üçgenle ilgili bütün konuları anlamış demektir. Çünkü bütün konuların içinde alanla ilintilendirebilir yani ilişki kurulabilir. Bütün üçgen konuları alanla ilişkisi vardır arkadaşlar. O yüzden üçgeni alanı anladıysanız, şu 5 tane dersi anladıysanız ve gidip evinizde testleri çözebiliyorsanız, elinizdeki testleri bitirebiliyorsanız arkadaşlar sıkıntınız kalmamış demektir. Temeli sağlam atmışsınız demektir arkadaşlar. Üçgen geometrinin temelidir. Üçgeni net bir şekilde anlayan bir öğrenci ne diyeyim size, dörtgenleri, çemberi, analitik geometriyi hepsini çok rahat anlar. Temeli sağlam tutun, onu söyleyeyim yani. Şimdilik iyi günler diliyorum.